Herkes için sekti Kalbime sor bir için sekti İnan ki dönüşü yok o noktadan Araf'ta da öperim Arok'ta da Her aklımda, her kırmızın... Evet Anlatıyorum diyorum et Kanar gönlümde senin elinde Bu yana da geçmez böyle Dolarsa birden Hepsinden nefret ediyorum Hepsinden Orada sabah yiyip bakıp söylemek bak Sorum alma gidiyor Sıkma başına ama gittiği an Korku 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 2023'e de girdik. Hepimiz için başarı diliyorum. Sağlık diliyorum tabii ki başta. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Aşkla dilesek mi bilmiyorum ama. dileyelim herhalde. Neyse boşver. Çok da karın doyurmuyor aşk.